Herkese merhaba değerli izleyiciler. Ben Fatmanur Kama. Tarihler yirmi Haziran iki bin yirmi beşi gösteriyor. Tüm dünyadan son gelişme ve haberleri aktardığımız Dünya Analizi ile karşınızdayım. Orta Doğu'daki savaşta bir hafta geride kaldı. Savaş sekizinci gününde devam ederken İran, İsrail'in saldırılarına misilleme yapıyor. İran medyasındaki sıcak haberlere göre İsrail'e ait insansız hava aracı Tahran'daki bir apartmanı hedef aldı. İsrail'in hedefinde Tebriz Havalimanı yakınlarıyla Erdebil'de bir füze rampası da vardı. İran Dışişleri Bakanı Arakçi de Cenevre'de yapılacak toplantıya ilişkin konuştu. Tahran'ın balistik füze programı müzakereye açık değildir dedi. Dışişleri Bakanı Arakçi, savaşı bitirmenin tek yolu İsrail'in saldırganlığını koşulsuz şekilde durdurmasıdır ifadesini kullandı. Bu arada İran Devlet Televizyonu Hamaney'in danışmanı Ali Şemhani'nin ölmediğini açıkladı. Yaralı olduğu ve durumunun stabil olduğu belirtildi. Dünyada toplam nükleer başlık sayısı azalsa da mevcut silahların teknolojisi geçmişe kıyasla çok daha güçlü. Artan küresel çatışmalar ülkeleri yeniden nükleer güç yarışına sürüklüyor.
זה איראן, זה הנה, זה איך קוראים להם? זה איראן, וואי וואי איזה מטח.
Dünyada çatışmalar, savaşlar sürerken nükleer silah tehdidi bir kez daha gündeme geldi. Ülkelerin envanterinde hala on iki binden fazla nükleer savaş başlığı var. Atom Bilimciler Federasyonu'nun iki bin yirmi beş raporuna göre nükleer silahlar artık daha az sayıda ama çok daha güçlü. Yani bir bomba artık onlarca kat daha fazla yıkım gücüne sahip. Soğuk Savaş döneminde yetmiş bin nükleer başlığa ulaşan dünya, bugün on iki bin üç yüz otuz bir savaş başlığıyla daha temkinli görünüyor. Ukrayna'daki savaş ve Orta Doğu'da tırmanan İran-İsrail geriliminin yeni bir silahlanma yarışını tetikleyebileceği konuşuluyor. Rapora göre Rusya, beş bin beş yüzü aşan savaş başlığıyla listenin zirvesinde. A B D ise beş bin kırk dört başlıkla ikinci sırada. Bu iki ülke dünya genelindeki nükleer cephaneliğin yaklaşık yüzde doksanına sahip. Çin, Fransa, İngiltere, Hindistan, Pakistan ve İsrail de nükleer silahlarını modernize ediyor. Kuzey Kore ise resmi olmayan bilgilere göre kırk ile elli arasında nükleer silah üretebilecek kapasiteye sahip. İsrail'in ise yaklaşık doksan başlığa sahip olduğu ancak iki yüze yakın başlık üretmek için gerekli malzemeyi stokladığı düşünülüyor.
İngiltere ve Almanya iki bin yirmi beşin başlarında Rus tehdidini gerekçe göstererek yeni silahlanma programları başlattı. Bu programların büyük bir bölümü iki bin otuz yılına kadar tamamlanacak. Uzmanlar silahların sayısından çok etkisinin konuşulması gerektiğini söylüyor. Modern başlıklar küçük ama çok daha yıkıcı. Son olarak iki bin on yedide Kuzey Kore bir hidrojen bombası testi yaptığını duyurmuş. Güney Kore bu bombanın yıkıcı etkisinin son derece yüksek olduğunu açıklamıştı.
זה איראן, זה הנה, זה איך קוראים להם? זה...
Yayınımıza çok değerli bir konuğumuzla devam ediyoruz. Emekli Başkonsolos Gülru Gezer bizlerle. Gülru Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Fatma Nur Hanım, iyi yayınlar dilerim.
Evet, Orta Doğu'da İsrail-İran çatışmaları sekizinci gününde şiddetle devam ederken Trump'tan bir açıklama geldi. İran'la ilgili kararını iki hafta içinde vereceğini açıkladı. Aslında süreç başladığından beri sürekli çelişkili açıklamalar ve söylemler dinliyoruz Donald Trump'tan. Beyaz Saray'da kritik bekleyiş sürerken Trump'ın iki hafta kararının perde arkasında sizce neler var? Neden böyle bir süre verildi? Askeri müdahalenin hem A B D halkı hem Trump seçmeni hem de Trump'ın MAGA yani yeniden Amerika yeniden harika yap ekibi tarafından da yüksek oranda desteklenmediği biliniyor. Trump'ın kararında sizce ne belirleyici olacaktır?
Şimdi tabii eğer rasyonel bir şekilde yorumlamaya çalışırsak kararını, e, diplomasiyi öncelemeye e, niyetli olduğunu anlıyoruz. Bugün biliyorsunuz Cenevre'de e, İran Dışişleri Bakanı, e, işte A B'nin bir numaralı diplomatı Kaja Kallas artı Avrupalı üç ülkenin Dışişleri Bakanı ile bir araya gelecek. E, yani oradan acaba bir şey çıkacak mı? E, tekrardan Amerika İran'ı ikna edebilir mi? E, bunların herhalde e, arayışı e, nedeniyle bir iki haftalık e, süre tanıdı. E, ama tabii İran'dan açıklama geldi bugün ve e, şunu söyledi İran, yani evet e, sınırlandırırım uranyum zenginleştirmemi, bunu görüşmeye açığım ama öyle e, sıfır uranyum bu söz konusu olmaz dedi.
Hı hı.
Aslında <laughs> yani Amerika ile yaptığı müzakerelerin e, e, çerçevesine dönmüş oldu ve özellikle de hani İsrail'in saldırılarını durdurması gerektiğine vurgu yaptı. Dolayısıyla hani İran'ın da bu noktada geri adım atmadığını görmüyoruz. Yani ısrarla ben bu uranyumu zenginleştireceğim ama kontrol altına alabilirim ama hani böyle bir e, hiçbir surette programıma son verme gibi bir durumum olamaz diyor.
Peki Gülru Hocam, ama şimdi bu saldırıları gördüğümüzde İran haklı da değil mi? Yani nükleer silah geliştirme talebinde, yani bir anda hiçbir sebep yokken, hiçbir aslında somut bir delil yokken böyle bir ithamda bulunarak bir anda ülkesine savaş açıldı adeta. Yani burada da kendini savunmak ya da bunu öngörerek bir savunma stratejisi izlemek bir ülkenin hakkı aslında.
Zaten ne zaman e, Batı'yla böyle bir güven bunalımı olsa İran hep nükleer programını e, arttırarak e, devam etti. Yani ağırlık vererek devam etti. Yani zaten şu anda Fatma Nur Hanım, ben mesela bu müzakerelerden bir şey çıkmayacağını bekliyorum.
Hı hı.
Neden? Çünkü nasıl bir daha güvensin ki e, İran Amerika'ya? iki bin on beş anlaşmasını yaptılar.
Evet.
E, Trump çıktı gitti, yok bu dedi kötü anlaşma dedi. E şimdi tekrardan bir anlaşma üzerinde birkaç tur görüşme yapılırken e, geçtiğimiz pazar günü e, tekrar altıncı tur görüşmeler yapılacaktı. Ondan sonra e, Cuma günü gitti, e, İsrail İran'ı vurdu. Şimdi böyle bir noktada e, her ilişkinin temeli güvendir. Siz karşınızdaki e, kişiye veya muhatabınıza güvenmediğiniz takdirde o zaman tabii ki hep ihtiyatlı davranırsınız. Hep ya ben onları hani tamam sınırlayacağım diyeyim ama çünkü biz e, şunu bilmiyoruz. Hani belirli yerler nükleer tesis olarak söyleniyor. Ama İran'ın belki yedekleme sistemi var. Belki e, bilmediğimiz bir takım tesisler var. Dolayısıyla İran o e, bence seçeneği her daim sizin söylediğiniz gibi saklı tutacaktır.
Hı hı.
Çünkü en caydırıcı şey nükleer silah. Bakın Kuzey Kore neler yapıyor? Kimse bir şey yapabiliyor mu? Yapamıyor. Daha dün yine bir sürü e, balistik füze fırlattı. Yani e, niye yapamıyor? Çünkü elinde nükleer silah var. Adamın ne yapacağı belli değil. Dolayısıyla e, belirli ölçüde İran'da tabii ki kendi güvenliğini sağlamak için böyle bir şey yapıyor tabii. E, yani ne öngörüyorum ben? Açıkçası ben bu iki haftalık süreye riayet e, illa edecek diye de düşünmüyorum ben. Trump kafası atar bir anda yeter ya der. E, tekrardan hani ben İsrail'i destekleyeceğim ve işte özellikle Fordo e, nükleer tesisi başta olmak üzere bir yerleri vuracağım diyebilir. Bu iki haftalık zaman zarfında bekleyip hem bir yandan diplomasi işlesin hem de bir yanda sahada işte İsrail biraz daha İran'ı yıpratsın ki İran daha bir gönüllü şekilde o masaya otursun ve ona yönelik dayatmaları kabul etsin diye düşünüyor olabilir. Yani hani birçok aslında şey var ama yani en temel şey şu anda karşımızda olan iki hafta daha bir belirsizlik süresi oluştu bizim için.
Hı hı.
Bakın benzin fiyatları yükseliyor, petrol fiyatları yükseliyor dünyada. Ee, yani uluslararası piyasalar e, bir iniyor bir çıkıyor. E, şimdi hani bu önümüzdeki iki hafta içerisinde bu çatışmalar belli ki devam edecek. E, ederken e, işte ne olacak? Bölge ülkelerine sirayet etme durumu olacak.
Belirsizlik varken, evet.
Tabii ki yani bunun beşeri etkileri olacak mı? İşte İran ben yeter artık Hürmüz Boğazı'nı kapatıyorum sıkışıp diyecek mi? Yani e, şimdi o iki hafta çok uzun bir zaman. Bakın bir haftada neler yaşadık biz bu e, süreçte. Dolayısıyla bu e, savaşın iki hafta daha sürmesi demek çok ciddi birçok farklı açıdan belirsizliğin artarak sürmesi demek.
Evet, kesinlikle öyle. Merhum Süleyman Demirel'in bir sözü vardı. yirmi dört saat siyaset için çok uzun bir süredir diye. Biz burada yirmi dört saatte değil iki haftadan bahsediyoruz.
Tabii.
Gerçekten de çok değişik gelişmeler olabilir. Çok farklı olaylara ya da haberlere uyanabiliriz. Hep birlikte süreci takip ediyoruz ve merakla da bekliyoruz aslında. Çatışmada diplomatik çözüm bulma çabaları da devam ediyor aslında uluslararası çabalar yönünde. İngiltere, Fransa ve Almanya Dışişleri Bakanı'nın Cenevre'de İranlı mevkidaşları Abbas'la bir araya geleceği söylentileri var. Daha doğrusu haberi yapıldı fakat kesin bir bilgi aslında şu anda henüz daha ulaşmış değil. Çünkü Cuma günü yapılması bekleniyordu. Henüz daha bir bilgi gelmedi, son dakika bilgisi. Bu görüşmeler Amerika Birleşik Devletleri'ni etkiler mi sizce? Yani Avrupa'nın devreye girmesi olayın seyrini değiştirebilir mi?
Şimdi Amerika'nın bilgisi dahilinde oluyor. Çünkü dün bakın Birleşik Krallık Dışişleri Bakanı Washington'daydı ve Marco Rubio ile görüştü. Yani burada tabii iki konu gündeme geldi. Birincisi Diego Garcia üssü, Hint, Hindistan'a yakın. O e, üssü kullanabilmek için Amerika'nın İran'ı vurması için İngiltere'den onay alması lazım. Yani İngiltere'de evet dediği takdirde o da bir nevi savaşa girmiş olacak. Dolayısıyla bu görüşmelerde bir o görüşüldü. İkincisi de işte bugün yapılması planlanan E, toplantılarda nasıl bir batı tutum e, benimseyecek? Muhtemelen bunu iş, e, istişare ettiler. Şimdi yani vurgulamak istediğim husus şu: Amerika'nın bilgisi ve yönlendirmesi dahilinde oluyor. Ha, e, e, kamuoyu önünde şu noktada e, İran istese de ki yani Trump diyor ya Beyaz Saray'a gelmek istiyorlar, mümkünatının olduğunu düşünmüyorum. Yani o yani <laughs> söz konusu giden bir daha dönemez o İran'a, ben size söyleyeyim.
Evet. Bir de üstelik Hamaney'i direkt tehdit ettiler canıyla, nerede olduğunu biliyoruz diye.
Tabii, tabii. Yani ama biliyorsunuz Trump ben Xi ile konuştum diyor. Çinliler diyorlar ki yok öyle bir konuşma filan. Yani Trump böyle şeyler yapıyor maalesef. Ama işte çok kritik bir dönemden geçerken dünya olmaması lazım. Neticede e, şu anda Avrupalılarla görüşmesinin sebebi İran'ın Amerika ile görüşemiyor olması.
Hı hı.
Bu Amerika'nın mesajlarını tabii ki Avrupalılar iletecektir. Zaten Amerika ile müzakerelerden bağımsız olarak bu E üç ile İran geçtiğimiz dönemde de ara ara hep bir görüştüler. Yani bu mekanizma vardı, yeni bir şey değil. Ama bence şimdi Amerika'yı, çünkü Amerika'yı da suçladı. Sen dedi İsrail'in arkasındasın, İsrail'le beraber hareket ediyorsun bu operasyonu.
Hı hı.
Bu konjonktürde doğrudan görüşemeyeceğine veya dolaylı da olsa görüşemeyeceğine göre Avrupalılar üzerinden yapıyor. Ümitli miyim? Hiç değilim. E, açıkçası. Çünkü yani şu anda Amerika ve İsrail bir e, barış ya bir veyahut da bir anlaşma dayatmak istiyor İran'a. E, İran'da ben şu konjonktürde belki geçtiğimiz hafta bütün bunlar olmasaydı bir şekilde kamuoyuna yansımadan kabul edebilirdi ama şu anda mümkün değil, kabul edemez. Sizin de dediğiniz gibi ülkenin liderine yönelik e, tehditler savruluyor. Yani böyle bir durumda e, bir dayatmayı kabul etmek ya da önceden kabul etmediği bir anlaşmayı evet demesi demek zaten e, rejimin meşruiyetinin sorgulanması anlamına gelir. Bu da en son tabii ki İran'ın mevcut yönetiminin, e, yöneticilerin isteyeceği bir şeydir.
Peki son olarak biliyorsunuz bir hastanenin vurulması söz konusu İsrail'de. İran yetkilileri aslında bir oradaki hastanenin yakınındaki askeri tesisin hedef alındığını fakat yanlışlıkla hastaneye isabet ettiğini söyledi. Yaralılar var. Netanyahu da bölgeye giderek hastaneyi ziyaret etti. Büyük bir şov yapıldı aslında. Tabii ki hiç istemediğimiz görüntüler, hastanenin hedef alması kim olursa olsun ya da yanlışlıkla da olsa vurulması hiçbirimizin tercih ettiği ya da istediği bir görüntü değil. Fakat bu durumu sizce İsrail nasıl kullanacaktır? Bunu sormak istiyorum. Bir de Amerika Birleşik Devletleri'nde kamuoyunda çok ciddi bir eleştiri var Trump'a karşı askeri müdahaleyle ilgili. Tüm analistler, tüm yorumcular Irak'a, Lübnan'a benzeyebileceği konusunda uyarılar yapıyor. Adeta bir felaket olur deniliyor. Siz nasıl yorumluyorsunuz askeri müdahalesini A B D'nin olması dahilinde?
Hı. Birinci sorunuzla başlayayım. Evet, yani sivil e, altyapı keşke hiç vurulmasa. Keşke hastaneler, okullar, ibadethaneler hiç vurulmasa. Ama biz yedi Ekim'den bu yana e, Filistin topraklarında, sadece Gazze'de değil, yani Batı Şeria'da da sistemli bir şekilde sivil altyapının hedef alındığını görüyoruz.
Evet.
Dolayısıyla şimdi bunu çok rahat bir şekilde yapan İsrail kendi hastanesi vurulunca de onların e, yetkilileri çıkıp da bu bir savaş suçudur deyince bunun tabii ciddiye alınır bir tarafı yok. Ama maalesef bakın bütün Batı basınında hani nasıl işte şov yaptılar dediniz ya, ziyadesiyle istifade ettiler. Çünkü bütün Batı basını İran hastane vurdu diye yazdı. İşte bu da yani hep e, meselelere nasıl bakıldığını gösteriyor. Anlatabiliyor muyum? Bu çifte standardın çok maalesef e, bariz bir şekilde olduğunu gösteriyor. Gelelim hızlıca Amerika'ya. Şimdi tabii yani Amerika artık bu Orta Doğu savaşlarından bıktı. Amerikan halkı şöyle, ya Amerikan halkı büyük ölçüde dış politikadan anlamaz. Bunu kötü anlamda söylemiyorum. Çünkü zaten iki okyanus var.
Hı hı.
Adamlar rahat yaşıyorlar. Orta Doğu diyor, haritanın üzerinde koyup da bulamazsınız yani. Birçok Amerikalıya sorsanız Orta Doğu nerede diye ya da Türkiye nerede diye bilmezler. Ee, ama adam şunu diyor, ya ben benim vergilerimden, ben niye benim e, e, vergilerimden başka hiç bizim dahil olmadığımız savaşlara paralar akıtılıyor? Yani onu düşünüyor Amerikalı.
Bir sürü Amerikan askeri ölüyor.
Tabii yani hani e, şimdi dolayısıyla Amerikalı, ortalama Amerikalı bu perspektifle bakıyor. E bir de şimdi Trump ne diye geldi? Ben barış tesis edeceğim diye geldi.
Hı hı.
Ben barış, ben savaşları başlatan değil, savaşları bitiren Cumhurbaşkanı olarak geleceğim dedi. E şimdi mevcut durumda tabii ki özellikle MAGA'cılar, e, sizin de söylediğiniz gibi ya diyorlar ki senin diğer Amerikan başkanlarından ne farkın kaldı? Takıldın İsra- İsrail'in peşine gidiyorsun. E, yani o zaman nerede önce Amerika e, anlayışımız bizim?
E, Pentagon içerisinde farklı görüşler var. CENTCOM'cular aman çok önemli, biz buraya müdahale etmeliyiz diyorlar. O başındaki e, General Kurilla başta olmak üzere. E, Asya Pasifikçiler diyorlar ki ya bizim esas tehdidimiz Çin. Biz dikkatimizi burada dağıtmayalım. Bizim gitmemiz gereken, çevrelememiz gereken bir Çin var diyorlar. Şimdi dolayısıyla bütün bu tartışmalar sürüyor. Bir de gerçekten dediğim gibi burada her şey ekonomik. Amerikalı vergi ödeyen ve vergi mükellefi benim param nereye gidiyor diye bakar.
Hı hı.
Ee, şimdi Trump ha bunları dikkate alır mı? Trump biliyorsunuz tek kişilik dev kadro, yani e, kendisi karar veriyor, <laughs> kendisi e, yapıyor, uyguluyor filan, böyle e, bir durum var. Dolayısıyla ne derece dikkate alır onu bilmiyorum ama yani eğer gerçekten barış tesis edecek bir başkan olarak tarihe geçmek istiyorsa sağduyuyla hareket ederek e, bu savaşın sürmesine yönelik değil, gerginliğin azaltılmasına yönelik bir tasarrufta bulunur ve temennim de e, bu işte iki haftalık süreyi bunun için vermiş olmasıdır. Ama bir, bir yanımda diyor ki yani bu iki haftada İsrail'e bir açık çek verip hani sen vuracağın kadar vur, ondan sonra biz bunları masaya oturturuz düşüncesinde olduğunu söylüyor.
Hı hı.
İnşallah yanılırım.
Evet, peki Gül Hanım, sizi yakalamışken birkaç soru daha sormak istiyorum. Çünkü gerçekten çok güzel yorumlarınız, çok değerli bizler için.
Peki.
Şimdi öncelikle şunu sormak istiyorum. Hamaney'e karşı bir suikast tehdidinde bulunuldu. Hamaney'in olası bir suikastinin olması dahilinde İran'a ne olacaktır? Ve İran halkının rejim değişikliğine karşı tam tersi ulusal bir şekilde birleştiğini gördük. Her ne kadar rejim sevilmese de, İslam Cumhuriyeti sevilmese de halkın İsrail'e esas düşman olduğunu, esas öfkeyi İsrail'e karşı birleştiğini gördük. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani İran halkı sizce rejim değişikliğine baş kaldıracaktır değil mi? Siz bunu öngörebiliyor musunuz? Bir de bölgesel bu gelişmelerin İran-İsrail çatışmasının Türkiye yansımalarını alabilirsek kısaca.
Hı hı, tamam. Ee, ikisi de başlı başına programlık sorular ama hızlıca e, hızlıca derlemeye çalışayım.
Evet, biliyorum. <laughs>
Şimdi birinci mesele, bir kere İran halkı çok gururlu bir halktır. Bizim gibidir. Yani biz de kendi içimizde siyaseten anlaşamadığımız hususlar olabilir ama dış dış cepheye yönelik olarak e, yen kırılır, içinde kalır e, anlayışıyla hareket eder ve güçlü bir şekilde.
Kesinlikle. Kültürel ve tarihsel olarak Orta Doğu'dan çok ayrışıyor, evet.
Tabii, tabii. Yani ve kadim bir halktır İran halkı.
Hı hı.
Ee, yani mevcut rejimi hele biz kadınlar olarak zaten tasvip etmemiz mümkün değil ama e, yani onlar da şu anda rejim değil bayrakları etrafında aslında birleşiyorlar.
Evet.
Bu çok önemli bir şey. Ha, sonrasında ne olur onu bilmeyiz. Hamaney'e yönelik bir suikast olması halinde bakın dün hem e, Ayetullah Ali Sistani'den, Irak'tan bir açıklama geldi hem de Hizbullah'tan açıklama geldi. Yani bunun yüz milyonlar üzerinde olumsuz etkisi olur. Tabii biraz hani e, hakikaten o kadar e, geniş bir etkisi olur mu olmaz mı bilmiyoruz ama e, yani mesela bu Irak'ta o zaman biz Amerikan e, çıkarlarına üstlerine yönelik bir e, saldırıda bulunabiliriz. E, Hizbullah o zaman ben durmam dedi. Yani e, sırf e, Irak, İran düzeltiyorum içerisinde e, yara, ya, e, çıkabilecek karışıklık değil ama bu vekil güçlerin de bölgede ya da Şii unsurlarının da devreye girmesi anlamına gelir. Ha, Hamaney'e yönelik bir şey olursa rejim çöker mi? Çökmez. Neticede bir devlet var orada.
Hı hı.
E, yani o devlet kendi zaten Hamaney malumunuz kanser ve çok yaşlı. Hep bir süredir zaten hani bir şey olursa kim yerini alır diye hep o bir seçiciler kurulu var. E, onlar zaten e, bunu tartışıyorlar. E, dolayısıyla Hamaney'e yönelik bir tasarrufta bulunulması halinde onu yerine kimin geleceği zaten belirlenmiştir diye değerlendiriyorum. E, ve yani hani neticede e, ülkenin kaderini belirleyecek olan e, taraf da zaten İran halkıdır, milletin iradesidir. Kimse onlara bir şey diyemez.
Ben bugün A B D basınında şunu okumuştum. Oğlu Mücteba'nın değerlendirildiği, olabileceği dillendiriliyor. Ee, tabii ki süreç ne gösterecek? Dileriz ki asla tabii ki suikast olmaz ve başka bir isim üzerinde düşünülmesi gerekmez.
Tabii yani bir de şu var Fatma Nur Hanım, bakın yani Trump Suudi Arabistan'a gitti, bir konuşma yaptı, herkes kalktı alkışladı. Ne dedi orada? Ben biz size artık nasıl yaşayacağınızı söylemeyeceğiz. Biz buraya ulus inşa etmeye geldik.
Evet.
Yıktık.
Anlaşmalar yapıldı.
Ha yani e şimdi onu söylüyorsun, ben hani senin iç işlerine müdahale etmeyeceğim diyorsun. Ondan sonra Hamaney'in yerini biliyoruz, şimdilik vurmuyoruz gibi açıklamalar yapıyorsunuz. Bunlar zaten doğru da değil e, açıkçası. Gelelim Türkiye'ye nasıl yansıyabilir? Tabii bunun e, ekonomik boyutu var. Şu anda zaten petrol fiyatlarının arttığını görüyoruz.
Hı hı.
Bu pompaya yansımaya başladı Türkiye'de.
Hı hı.
E, e, enerji boyutuyla ilgili e, Bakan Bayraktar'ın açıklamaları var. Şimdilik hani endişe edecek bir şey yok diye ama Hürmüz Boğazı'nı kapatırsa ne olacak İran? E, bu işin beşeri boyutu var. Yani İran istikrarsızlığa kavuşursa bir kitlesel göç olur mu olmaz mı? E, bunların hepsinin tabii e, ihtimaliyet planları muhakkak ki devletimizin ilgili kurumları tarafından yapılmıştır, yapılıyordur.
Evet.
Ama tabii ki yani beş yüz küsür kilometre sınırımız var. E, turizm meselesi var filan.
Peki. Hı hı.
Yani karmaşık bir konu. O yüzden işte bir an evvel bu gerginliğin azaltılması gerekiyor.
Peki Gülru Hanım, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim, iyi yayınlar.
Emekli Başkonsolos Gülru Gezer'le küresel gelişmeleri değerlendirdik efendim. Tüm dünyadan aktardığımız son gelişme ve haberlerle dünya analizini noktaladık. Flash Haber'de kalın.